Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın. Merhabalar Merve, kanalın hayırlı olsun. Umarım senin için uzun bir yolculuk olur. Öyle olması için dua edeceğim. Çünkü böyle sıkıldığımız, içimizi dökeceğimiz sosyal platformlara ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben. Hemen hemen her itirafına göz gezdirdim. İnsanların dertleri neler neler var deyip kendimi avundurdum. Benim sanki bir derdim yokmuş gibi hissettirmek istedim belki de kendime. Öyle de oldu. Bunun için de teşekkür ederim. Öncelikle isimleri değiştirirsen daha iyi olur. Ben Türkan. 25 yaşındayım. Ailemle birlikte yaşıyorum. 2 tane kız kardeşim var. Ailem baskıcı ve kapalı bir aile. Çalışmamıza bile izin vermezler. 25 yaşında evde kalmışım gibi davranıyorlar bana. Çünkü bizim oralarda 16-17 yaşına geldiğin zaman görücü gelmesi lazım. Benim evlenmem için 5 yıldır baskı kuruyorlar. Ben tanıdık istemememe rağmen baskı üzerine beni dayımın oğluyla evlilik kurmaya zorluyorlardı. Artık dayanamıyordum. Dayımın oğluyla iletişim halindeyiz. Onun da bir sevdiği var. Benimle evlenmek istemiyor. Ama onun ailesi benim ailemden daha beter, daha kötüler, daha düşüncesizler ve daha baskı kuran tiplerden. Hatta benim aileme de onlar baskı kuruyor diyebilirim. Öylece ortada kaldık. Anlaşılması zor bir durumun içerisindeyiz. Hatta benim aileme de onlar baskı kuruyorlar. Beni çok istediklerini, artık bu evliliğin bir an önce olması gerektiğini söyleyip duruyorlar. Öylece ortada kaldık. Anlaşılması zor bir durumun içerisindeyiz anlayacağın. Dayımın oğluyla sürekli konuşuyoruz. Bu durumdan nasıl kurtulacağımızı düşünüyorduk. Ama ikimiz de çözümsüz kalıyorduk. Biz de bu aile baskıları olduğu sürece bir şeyler yapamayacağımızın farkındaydık. Artık başka şekilde çözümler üretiyorduk ikimiz de. Ama nasıl olacaktı bilmiyordum. Dayımın oğluyla yüz yüze bir araya gelip her düşündüğümüzü konuşmaya karar verdik. Bir buluşma planladık. Ailelerin haberi olmaması için bu buluşmayı gizledik. Çünkü buluştuğumuzu duysalar o gün nikah kıyarlar, emin olun. Daha sonrasında 2 hafta sonra yüz yüze buluştuk. O buluşmada o da ben de fikirlerimizden, düşüncelerimizden bahsettik. Neler olduğundan da bahsedeyim size.
Dayımın oğlu bana, ailelerin baskısına dayanamayız. Sonunda iyi şeyler olmaz. Ben kız arkadaşımla her şeyi konuşacağım. Eğer o da kabul ederse seninle evlenelim. Ama ben onunla hayatımı devam ettirmek istiyorum dedi. Ben ne olacağım dediğimde onun da bir fikri yoktu. Benim bir erkek arkadaşım da yoktu. Öylece söylediklerini dinlemiştim. Benim fikrim de evlenelim, ben okula başlayayım, üniversiteyi kazanıp bitirince yollarımızı ayıralım olmuştu. Ama bu dönemde aynı evde yaşamamız gerektiğini o da ben de biliyorduk. O kız arkadaşıyla konuşmadan bir şeyler yapamayacağımızı söylüyordu. Dayımın oğlu aynı anda iki kişiyle evlenebileceğini sanıyordu. Ama kız arkadaşının ailesi benimle kuma hayatı gibi yaşamasına izin verecek miydi? Her şeyi düşünmesi gerekiyordu. Öylece kalmıştı ben bunları söyledikçe. Artık ikimiz de evleneceğimizin farkındaydık. Hayat böyle geçmezdi. Bir karar verip hızlıca hareket etmemiz gerekiyordu. Aileler evlenmemiz için artık bize sormuyor, kendileri her kararı veriyordu. Kendimizi birden istemede bulduk. Her şeyi onlar seçip onlar karar veriyordu. Biz sadece kafa sallıyorduk. Dayımın oğlu ise hala kız arkadaşıyla konuşmamıştı. Ona sürekli ne yapacağız, neler olacak diye sorular soruyordum. O da tıkanmış gibiydi. Ne yapacağımızı bilmiyordu. Bir gün beni arayıp buluşalım, kız arkadaşımla konuştum dediğinde sesi sanki iyi geliyor gibiydi. Ben de mutlu olacağım haber alırım diye koşa koşa buluşmaya gittim. Bir kafede buluştuk. Kız arkadaşıyla beni bekliyorlardı. Yanlarına geçtim. Kız arkadaşıyla tanıştım. İsmi Ebru'ydu. Çok tatlı ve sempatik bir kızdı. O da dayımın oğlunu çok seviyordu. Yoksa benimle buluşmayı, bir araya gelmeyi nasıl kabul edecekti? Benimle konuşmak istedikleri her hallerinden belliydi. İkisi de birbirlerinin laflarını atlıyorlardı. Dayımın oğlu, biz bir karar verdik, Türkan dedi. Ben de nasıl dediğimde anlatmaya başladılar. Dayımın oğlu, Ebru evliliğimizi kabul ediyor. Bir süreliğine ama. Ve şartı seninle aynı evde yaşamayacağım. Ailemizin bize kurduğu yuvada bir ay göstermelik yaşayacağız. Daha sonrasında işim gereği şehir dışına taşınacağımızı söyleyeceğiz ve yollarımız ayrılacak dedi. Beni kimse düşünmüyordu. Ben ne olacağım dediğimde Ebru, üniversiteye gitmek istiyormuşsun. Sana yardımcı oluruz. Maddi bir sıkıntın olmaz. Ama sen de kendine bir hayat kurmalısın dedi.
Benimle ilgilenmişti Ebru. İlk defa bir arkadaşım var gibi hissediyordum. Kulağa her ne kadar komik gelse de kumamı sevmiş gibiydim. Ebru beni bir genç kız duygularıyla anlıyordu. Bana yardımcı olur diye ümitlenmiştim. Artık her şey daha iyi olacak diye düşünmeye başlamıştım. Aileme de ses çıkarmıyor, ne deseler hemen hemen her şeye güzellikle cevap veriyor hale gelmiştim. Böyle devam edecekti. Evliliğe kadar dayımın oğluyla ara ara konuşuyoruz. Onun ailesi evi düzmeye başladı bile. Ama ben hala ne yapacağımı, nasıl güveneceğimi bilmiyorum. Bazen diyorum ki nasılsa nikah bende olacak, beni ortada bırakamazlar. Onların korkacağı bir şey var, benim yok diye. Ama yine de içim içimi yiyor. Güvenmekten başka bir çarem yok ki. Ailem havalara uçuyor, çok mutlular. Siz olsaydınız bu durumda neler yapardınız? Benim yaşadıklarım, yaşayacaklarım daha neler olacak bilmiyorum. Belki de daha sonra yaşadıklarımdan bahsederim. Dayımın oğluyla evlenip, ona güvenip kız arkadaşıyla beni okutmalarını bekleyeceğim. Bunları kimseye anlatmayıp içimde tutmuştum. Şimdi biraz daha iyi oldu. Benim için de umarım düğünüm olana kadar dayımın oğluyla evlenip ona güvenip kız arkadaşıyla beni okutmalarını bekleyeceğim en azından. Bunları kimseye anlatmayıp içimde tutmuştum. Şimdi biraz daha iyi oldu. Umarım düğünüm olmadan paylaşırsın. Gerçi bu pandemide düğün de zor. Nikaha kadar diyelim. Ben de ne yapacağım, nasıl hayata devam edeceğim bakalım. Sevgiyle kalın. Lütfen kötü yorum yapmayın. Ben de daha ne yapacağımı bilmiyorum çünkü. Teşekkürler Merve.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.